Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin iki yüz yetmiş dokuzuncu bölümünde Orijinal Matematik Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir çember analitiği sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Raşit Hoca matematik dersinde öğrencilerinden Ç bir x kare artı y kare eşittir yüz altmış dokuz ve Ç iki x eksi yirmi beşin karesi artı y kare eşittir yüz kırk dört çemberlerini analitik düzlemde çizmelerini istemiştir. Sonrasında öğrencilerden Ç iki çemberine teğet ve x eksenine paralel olacak şekilde çizilen doğruların Ç bir çemberini kestiği noktaları A B C D olarak işaretlemelerini rica etmiştir. Buna göre öğrencilerin işaretlemiş oldukları noktaların oluşturduğu A B C D dikdörtgenin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Şimdi bu çizimi yapmaya çalışalım. Bir kere dikkat ederseniz birinci çemberin merkezi orijin ve yarıçapı on üçün karesi yüz altmış dokuz olduğu için e, yarıçapı da gördüğünüz gibi on üç oluyor. Yani birinci çemberin merkezine M bir dersek merkezi orijin ve yarıçapını R bir ile gösterirsek onun yarıçapı on üçtür. Aynı şekilde ikinci çemberin merkezine de M iki ile gösterirsek gördüğünüz gibi yirmi beşe sıfır noktasından geçiyor merkezi ve burası da gördüğünüz gibi on ikinin karesi olduğu için yarıçapı da on iki oluyor. Yani ikinci çemberin merkezi de yirmi beşe sıfır noktası, yarıçapı da gördüğünüz gibi on ikidir. Şimdi buna uygun çizimi yapmaya çalışalım. Merkezi orijinde olan çemberi çizerek başlıyorum. Önce çemberi çizeceğim, çizimi rahat olsun diye. Şöyle bir çember düşünelim burada. Merkezi orijinde olan şöyle bir çember var. Diğeri yirmi beşe sıfır noktası olduğu için x ekseni biraz daha uzun çizdim bilerek. Burası y ekseni, burası da örneğin x ekseni olmuş olsun. Aynı şekilde merkez burası orijinde. Bunu çemberin yarıçapı da zaten on üç olduğunu söyledik. İkinci çemberin yarıçapı e, gördüğünüz gibi on iki ve merkezi yirmi beşe sıfır olduğuna göre yirmi beş, e, on üç ile on ikinin toplamı da yirmi beş olduğundan bu iki çember aslında birbirine x ekseninde, yani x ekseni üzerinde teğet olması gerekiyor. Onu da biraz daha küçük olacak şekilde şöyle bir çember çizelim. X ekseninde olacak şekilde. Bunu da birinci çembere teğet yapmamız gerekiyor. Şöyle e, merkezi de x ekseni üzerinde ve yarıçapı da on iki olduğu için bu gördüğünüz gibi x ekseninde bu çemberler birbirine aslında teğet olması gerekiyor. İkinci çemberin merkezi de burası. Onu da örneğin M iki diyelim. Orijinde olan e, O noktası da aslında M bir noktasıydı. E, birinci çem, ikinci çemberin yarıçapı da on iki olduğu için burası da gördüğünüz gibi on iki olmuş oldu. Şimdi buradan sonra diyor ki e, sonrasında Ç iki çemberine teğet olan ve x eksenine paralel doğrular çizeceğiz. Bu da teğet olan doğru x eksenine paralel olacaksa, onu da şöyle başka bir renkle gösterirsem gördüğünüz gibi şöyle doğrular olması lazım. Yani gördüğünüz gibi şöyle bir doğru çizersem x eksenine paralel olacak şekilde böyle gelmesi gerekir bu. Bu teğet doğrusu tabi böyle devam ediyor buradan. Şöyle bir doğru. Bu gördüğünüz gibi birinci çemberi burada kesmiş oluyor. Aynı şekilde ikinci çembere de, yani ikinci olarak da şöyle de çizebiliriz biz bunu teğeti. Bu da böyle olabilir. Alttan da teğet olabilir bu. Yani ikinci çembere teğet olan E, birinci çemberi de bu şekilde kesen do, e, do, teğetleri böyle çizmiş olduk. Kestiği noktalarda, yani birinci çemberimiz buydu. Buna Ç bir diyelim. İkinci çemberde Ç iki idi. Bunu karıştırmayalım. Şimdi buradan sonra e, kestiği noktalara da A, B, C, D demiş gördüğünüz gibi. Bu örneğin A, B olsun. Burası da C noktası, burası da D noktası olmuş oluyor. Ve bu A, B, C, D'yi birleştireceğiz. Bakın şu şekilde birleştireceğiz. Şöyle birleştirdiğimizde bu oluşan şekil zaten dikdörtgen olmak zorunda. Düzgün bir şekilde böyle geldiği için zaten dikdörtgen olduğunu soruda da söylemiş. Şimdi buradan sonra e, dikdörtgenin alanı bulmak için kısa kenarını ve uzun kenarını bulmam gerekiyor. Bir kere dikkat ederseniz e, buradaki merkezden buraya teğeti birleştirirsem bu çemberin yarıçapı on iki olduğuna göre bakın burası da zaten aynı hizada olması gerekiyor. X eksenine paralel olduğu için buralar zaten dik olur. Bakın paralellikten dolayı buralar da diktir. E burası on iki ise gördüğünüz gibi şu mesafe on iki oluyor. E alt taraftan da aynı şeyi yaptığımızda aynı şey gerçekleşmesi gerekir. Teğet olduğu için burası da on iki. Aynı şekilde bakın burası da on iki oluyor. Yani bu dikdörtgenin uzun kenarı gördüğünüz gibi toplamda yirmi dört oldu. Şimdi buradan sonra birinci çemberin yarıçapı da on üç olduğuna göre biz buradan şöyle bir birleştirme yaparsak gördüğünüz gibi burası on üç, burası on iki olduğundan şurada oluşan dik üçgen veya buradaki dik üçgenlerden herhangi biri beş, on iki, on üç üçgenini sağlar. O yüzden burası beş olmuş olur. E, orası beş ise aynı nedenden dolayı merkezden kirişe inilen dikme ortadan böleceği için burası da beştir. Veya aynı işlemi buradan da yapabilirdik. Dolayısıyla dikdörtgenin uzun kenarı ve kısa kenarı ortaya çıkmış oldu. E, dikdörtgenin uzun kenarı gördüğünüz gibi toplamda yirmi dört. Dikdörtgenin kısa kenarı burası A B uzunluğu toplamda on. on çarpı yirmi dörtten alan gördüğünüz gibi iki yüz kırk birim kare gelir. O yüzden cevabımız E seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.